Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde de oynayış ve eleştiriş yapacağım. Oyunumuzun ismi Granny. O yüzden hemen oyuna başlamak istiyorum. Korku türü olan Granny gerçekten oynanmış bir oyun. Çok da korkunç değil aslında. O yüzden indirdim zaten. <laughs> Neyse hadi başlayalım o zaman. Ben Ace'de oynayacağım tabi, biraz profesyonel olmadığım için. Granny yavaştır diyor. Floors falan yoktur diyor falan filan bir şeyler diyor yani. Mesela pratikte oynasak Granny evde yoktur. Ee, farklı farklı şeyler söylüyor işte. Yani pratikte oynarsak arkadaşlar, yani kapıyı nasıl açabileceğimizi öğreniriz ama ben kapıyı açmayacağım. Korkacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda tekim. Ama öyle saat öyle yani. O yüzden çok sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. İnşallah bir ötlek olmadığımı düşünmekteyim. O yüzden oynuyorum. Evet, başlayalım. Zaten oynadım ben bu oyunu bir iki üç kere de. Çok da korkunç değildi ama öyle konuşmamak lazım. Şurada bir tane anahtar vardı. Dur, nereye gidiyorum lan? Burada anahtar vardı ya. Şunu bir açalım. Burada bir şeyler yazıyor da beni korkutamaz. Hey, korkmadım ki. Hey hey hey. Dışarıya bir bakalım. Granny. Ananı satayım. Granny burada. O zaman saklan, saklan, saklan. Sıçtık o zaman. Bir dakika, burayı saklanmayacağım. Yatağın altına saklanacağım. Dur, şunu şöyle çekeyim. Hı. Tamam. Hadi gelsene Granny. Buradan korkutacak beni aslında da. Ben kaşınıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ha, ayarlar bu muydu lan? Gelsene. Çok oynayamayabilirim. Zaten kısa sürüyor benim videolarım, biliyorsunuz. Ben bunu arkadaşlar pratikte de oynar size atarım. Çünkü ee, arkadaşlar buranın nasıl açıldığını bilemem. Yani bir videoda bunu yapamam büyük ihtimal diye düşünüyorum. Hadi Granny'e gelsene. Vıttı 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 vıtt. Şunu şöyle almak istiyorum. Evet, almak istedim çünkü buradan kalk kalkmaya çalıştığımda kalkamayacağım o yüzden. Granny yok la.
Hadi. İşte alo. Bismillahirrahmanirrahim. Beni Granny değil de arkadaki müzik korkutuyor ya. Geleceksen gel ya. Evet arkadaşlar, bunun geleceği yok. Bir, bir şey öldük oynayacağım zaten. Hiçbir şey yapamayacağım yani. Çok saçma bir video olacak ama. Oyunu eleştiriyorum ama. Oyunu ücretsiz indirebilirsiniz. Oyun ücretsiz. Arkadaşlar. Oğlum nerede lan bu? Önüme çıkmasın şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, yok. Gelmesin de. Aha. Vallahi bir anahtar. Bir dakika. Bismillah, bismillah. Oğlum niye bu kadar korkuyorum lan ben bu oyunda? Bir dakika, saklanacağım. Granny. Welcome to Cehennem. Granny. Hadi gelsene hadi. Come on. Come on baby. Ne diyordum lan ben? Gelsene hadi. Bunun geleceği yok galiba. Aman ya. Geleceği yok. Şimdi önüme çıkıveriyor muymuş? Sıçıyor muymuş <laughs> altıma? Oğlum nereye gitti lan bu Granny? Ananı satayım. Uf, tabloymuş oğlum, korktum lan. Uf. Granny, welcome to Cehennem. Huhu. Evet, bu video saçma oldu bence. Oyunu şöyle düşünebilirim. Oyun gerçekten güzel. Tabii ben Ace'de oynadığım için sıkıcı oluyor. Hı hı. Geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi. Granny. Granny. Gelsene. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim en iyisi. Bunun geleceği yok. O zaman görüşürüz, bay bay. Bu da böyle bir video oldu. Çok eleştirmedim ama neyse.